Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Aman. Bugün sizinle birlikte FNAF oynayacağız. Ee, neyse arkadaşlar. Bilgisayardan oynayacaktım aslında. Ee, bilgisayardan e, indirecektim. Kodumu bilgisayarı. Giriyorum, indireceğim. Bana gidiyor. Yok Steam'den satın al. Ya kardeşim Steam indirmeyeceğim bir daha uğraştım yani falan filan çarçur. Neyse arkadaşlar. Biz bir tık açalım. Kardeşim aramayın beni. Sıçtık. Ah tamam. Aa, bunlar yeni gelmiş ayıcıklar. Arkadaşlar gece kaç amına koyayım? Gece üç. Gece üçte korku. Ya aslında bilgisayardan daha güzel olurdu da. Bir daha bilgisayardan dokuz dolara satın almak istemiyorum. Zaten ilk gece, ilk gece bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bu videonun ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ee, biraz bekleyelim. Biraz zaman aksın. Bunlar da hareketlilik yok. Foxy'de Foxy'de bir şey yok. Bekleyelim. Abi benim çok kötü ağrıyor ya. Şu burnuma bakamıyor muyuz? Ha, posterden bakalım. Şuraya bakalım, yokmuş. Tamam. Arkadaşlar ben çok eminim. Bunu direkt tek bölümde bitirebileceğime inanıyorum. Buna korkulmaz oğlum ya. Kos küçücük ayıcık gelip beni korkacak. Şaka gibi bir şey. Kardeşim bir hareketlilik bile yok ya. Şu an öldürdün oğlum, boş boşuna çalışıyorum. Neyse arkadaşlar. Bu aralar çok sıcak ya. Nasıl satayım, sabah bir de işe gideceğim ya. Hadi, hadi biraz hareketlilik, canlılık beyler.
Arkadaşlar çok ince bir ses geliyor. Duyuyor musunuz? Veya ya ben yanlış duyuyorum ya da oyundan geliyor o ses. Zaten hem yorgunum. Dedim bir FNAF çekeyim, hazır Granny'i de çekmişiz. Arkadaşlar bir sonraki Granny'yi bilgisayardan oynamaya çalışacağım ama bir tık eski bölümü, kanalizasyon yok onda. Niye yok diyecek olursanız çünkü gidip Steam'den ee, kaç dolar Granny? dört dolar mı ne olur arkadaşlar, yani taş çatlasın iki yüz lira, iki yüz liraya bir Granny'ye veremem. Ya oradan da alırım da. Kardeşim bir canlılık ya. Saat iki oldu. Ya bizim gece gece ne işimiz var burada amına koyayım? Kardeşim senin götünde kurt mu var amına koyayım? Geldim buraya. Anan, anasının gözü. Şarj yüzde altmış beş inmiş. Neyse bir şey demiyorum. Bekleyelim biraz. Arkadaşlar ben izledim bu oyunu biraz. Ee, nasılmış ona baktım. Oyun güzel ama gittikçe biraz zorlaşıyor. Özellikle bunun dördüncü bölümü arkadaşlar. Ama inanıyorum ki bu videoda fazla... Ya şu orospu çocuğun tipine bakın arkadaşlar ya. Bak. Hay senin sıfatını sikeyim ya. Ananın amı. Ne ara geldin orospu çocuğu? Bu kim ama? Allah'ım. İlk geceden jumpscare yemek istemiyorum. Senin gözlerini sikeyim. Arkadaşlar şu an bir korksam atma situation. Foxy'ye bakacağım yine. Foxy'de bir canlılık yok. Kimsede şu an bir canlılık göremiyorum beyler bayanlar. Merdivenden kayanlar. Aha. Amına koyayım, ayak sesi geliyor.
Sıçtık. Ya bak amına koyacağım, ayak sesi geliyor. Bak bu buradan. Helalsin kardeşim. Billurlarına kuvvet senin. Ama hadi ya, gece beş olması lazımdı beyler bayanlar. Zaten korka korka oynuyorum. Zaten bu videoyu hiç çekmek... Bak ayak sesi geldi. Bak orospu çocuğu yerini belli et. Altıma sıçacağım amına koyayım, bir anda gelip üstüme atlayacak. Amına koyayım altıma sıç. Ya yakma işi. Arkadaşlar bu testlik şaka mı? Ya amına koyayım böyle telefon, bu kasma ne? Kardeşim. Bonnie. Senin sıfatını sikeyim ya. Harbi geliyor. Arkadaşlar altıma sıçacağım. Amına koyayım. Anam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz ahlakımı bozmuş olabilirim bu videoda. Git. Git. Orospu çocuğu gitsene, şarjım yüzde otuz indi. Ya sabır. Bak gitti. Güzel, bu gece güzel geçti. Senin ananı sikerim ama bak çıkarsın oradan. Orospu çocuğu az önce bize bakıyordu. Şimdi bakmıyor, bakamaz tabii. Ya arkadaşlar. Bonnie nerede? Bak ayak sesi alıyorum beyler bayanlar. Bu mutfak sesi ne öyle? İnşaat mı yapıyorsunuz mutfakta amına koyayım?
Hadi dostum altı olan amına koyayım ya. Bak. Oo. Sonunda baby. Tek mi başlayacağım? Kardeşim ebesinin ferişte. Bekleyelim bir zahmet. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Foxy'ye bakmadığımız zaman koşarak geliyor. Bizim kapıya vura vura yamultuyor. Kardeşim açacağım mı tarafını artık? Bak sesini duymak istemiyorum. Bana hello melo deme kardeşim. Bak sen ne orospu çocuğu bir insansın yani. Size bakmayacağım zaten fazla. Zaten ikinci geceye geçtik, biraz yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bekleyeceğim, biraz ses kasacağım. Arkadaşlar Foxy geliyor bu sol kapıdan geliyor, tak tak vura vura kapıyı, kapının anasını belliyor yani. Ondan sonra tabii bizim çağrımız böyle lop lop su gibi emiyor. Oo. Zaten bunu ara sıra da bakalım da bu çıkmasın kafirin evladı. Bekliyorum. Boynum ağrıdı abi ya. Bak, ayak sesi aldım bir tane. Arkadaşlar orada biri mi duruyor? Bana mı öyle geliyor? İşaretimiz şu an iyi. Ne oluyor? Abi yapma, vallahi altıma sıçarım. Abi oyunu durdurma diye bir şey yok mu? Bak. Bak. Ana anlamı. Arkadaşlar. Al, vallahi kötü, çok kötü altıma sıçacağım. Foxy'ye bak da. Böyle altıma sıçacağım amına koyayım. Kalbim küt atıyor. Siktir git artık. Gitsene. Bak.
Gitsene lütfen. Bekleyeceğim biraz gitsin. Kamerayı açmayacağım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey varmış. Ee, Freddy her güldüğünde, örneklerin bir güldü, iki güldü, üç güldüğünde kapıyı kapatacağız. Kameraya bakacağız. Kapıyı tekrar açacağız. Işığı yakacakmış. Öyle bir şeyler yapacakmışız herhalde. Ha, bir zahmet git amına koyayım ya. Ama amına koyarım bak. Az önce ekranda bir şeyler geldi böyle bir yazı mazı çarpımlı anı. Ben korku oyunu oynamıyorum abi. Oynayamıyorum hatta. Altıma sıçacakmışım gibi hissediyorum. Anasının gözü. Şarjım yüzde altmış dört amına koyayım. Biraz bekleyelim arkadaşlar. yüzde dördü. Ses kasacağım abi ya. Ayak sesi var. Orospu çocuğu işte arkadaşlar. Bak. Bak amına koyarım ama ha. Ayak sesi var. Arkadaşlar kameramızı siktiler. Arkadaşlar şu an kameramızı siktiler. Biri mutfakta yine inşaat yapıyor amına koyayım. O ne? Abi saat geçmiyor. Bak. Foxy'ye bakalım. Orospu çocuğu işte. Chica mı geliyor? Tam bu gitmiş. Arkadaşlar duyuyorsunuz şu an Chica mutfakta herhalde tadilat yapıyor. Öyle sesler geliyor. Chica mutfağın amına koyuyor arkadaşlar. Amına koyayım. Ne yapıyor mutfakta? Bak. Dayı bu ne amına? Arkadaşlar bu arada ya yarra yedik mi diyorsunuz. Şöyle çıkmış yavaştan. Gece iki amına koyayım ya.
Chica tadilata devam ediyor arkadaşlar. Ne yapayım yapmasam hiç saatim amına koyayım şey. Siki tuttuk diyebilirim. Foxy koş. Arkadaşlar çok güzel. Siki tuttuk. Gitsene. Arkadaşlar kulaklık çık. Ya amını sik. Arkadaşlar siki tutma ihtimalimiz biraz yüksek. Çünkü bak yapma. Çünkü kör topal orospu çocuğuna bakın arkadaşlar. Şuraya bir bakacağım hemen. Yerinden çıkmış gece ikide bir. Arkadaşlar şunun tipini sikeyim amına koyayım ya. Altıma sıçacakmış gibi hissediyorum. Bak. Tamam. Foxy'yi güzelce tutuyoruz. Birazcık daha ses kasacağım. Ayak sesi alıyorum. Hadi. Hadi gülüm. Sabah altı ol. Arkadaşlar şu an kamerayı normalde hiç açmayacağım. Hadi.
Abi yapma. Oo. Ultimate Situation. Zordu ama biraz arkadaşlar. Başaracağız. Arkadaşlar bu sefer hiç kameraya bakmamaya çalışacağım. Sadece Foxy'ye bakacağım. Kardeşim. Seninle konuşmak istemiyorum. Sessiz sakin devam etmek istiyorum. Bak orospu çocuğu. Abi şunu tipini sikeyim ya. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Enerji enerji harcamayacağım. Kameraya gireceğim. Şuna ve şuna bakacağım, yeter benim için. Biraz bekleyelim de zaman geçsin. Gece on iki tane tabii yüz doksan indireceğim. Ya senin tipini işgalini sikim, hemen gelmezsin ya. Biraz tap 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 ses. Arkadaşlar Chica şu an duvarın köşesinde bekliyor. Yok, beklemiyor. Her şey aynı şu an. Bir de o koskoca kapak ne amına koyayım? Oo. Biraz bekleyeceğim. Tamam, çok güzel. Foxy silahımızı verdik. Şöyle bir daha bakalım etrafa. Tamam. Çok güzeliz. Bekliyorum hala.
Arkadaşlar videoyu fazla zaten uzatmak istemiyorum. Bu gece de atlatalım. Yeter bu kadar. Çünkü ben daha bu fazla oyunu kaldıramayacağım. Bak. Evet arkadaşlar, Chica selam verecek bize herhalde. Tamam, şu anda kimsede bir hareketlilik yok. Çok güzel. Biraz bekleyelim. Foxy selam verdi. Bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an skip etmeye başlıyoruz. Eğer iki defa daha gülersek kapıyı kapatmak zorunda kalacağız. Bak. Ayak sesi alıyorum. Ananı sikeyim. Ah! Anam mama bu ne? Tamam. Öh. Tipini sikeyim abi. Abi. Anam mama yani. O neydi? Kimse ses seda yok. Bak. Bekleyeceğim. Arada Chica'ya bakak da gelmesin kapıdan içeri. İkinci gülüş attı. Tamam. Arkadaşlar üçüncü gülüşünde kapıyı kapatacağız. Bekleyeceğiz gülene kadar. Nerede bu sapık şu an? Arkadaşlar sapık görüyorsunuz, kızlar tuvaletine girdi. Hemen dokuz yüz on bir arayacağım. Tamam. Hareket etmesin. Şu an bekliyorum hala. Sessiz sedalı. Foxy'ye bir bakalım, tamam. Üçüncü gülüş arkadaşlar geldi.
Bekleyeceğim. Kamerayı açtım, baktım. Kapıyı açtım. Işık. Ananı sikerim ama yapma. Geldim baktım. Kapımı açtım, ışığı yaktım, kimse yok. Kapıyı kapattım. Tekrar baktım. Işığı açtım, kapıyı açtım, baktım kimse yok. Kapıyı kapattım. Tekrar kameraya baktım. Arkadaşlar şu an tamam, kapıyı açabiliriz şu an gönül rahatlığıyla. Gece dört, şu an şarjımızı sik gibi harcadık. Evet, bunun farkındayım. Şuna bakalım da çıkmasın arada. Aman aman ustam yapma. Sakın Foxy. Bir ayak sesi aldım, minicik bir şey. Bekliyorum. Hala beklemede kalacağım arkadaşlar. Bir ayak sesi var. Bakıyorum kamerama. Tamam, temiz. Bakıyorum, tamam. Bekleyeceğim. Bak kardeşim, ayak sesi alıyorum amına koyduğum, neredesin? Ananı sikeyim, sikerik. Arkadaşlar şu an siki tuttuk. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar jumpscare kulaklığı çıkarttım. Okey. Abi yapma. Bu çıkarttım. Kamerayı açmayacağım. Açarsam belki atma ihtimalleri var. Ama Foxy'yi duyamıyorum işte, öyle bir kötü yanı var. Hadi. Başardık ya. Altı o. Hadi.
İşte bu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu video bu kadardı. Videoya kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.